Makine dinamiği ders notları 31. örnek. Bu örneğimizde de sanal işler prensibiyle problem çözümü, statik kuvvet analizi. Bu mekanizmanın dengede olabilmesi için 100 Newton ve 10 Newton metrelik tork etkisi altında FA kuvvetinin ne olması gerektiği soruluyor ve bu mekanizmanın da sanal işler prensibiyle çözülmesi istenilmiş. Bunun için elbette kullanacağımız denklem, genel denklemimiz buydu. Buna göre 100 Newton'luk kuvvetin, 10 Newton metrelik torkun ve FA kuvvetinin vektör olarak yazılması ve bu kuvvetlerin ve torkun etki ettiği uzuvların ya da noktaların açısal yer değiştirmesini veya doğrusal yer değiştirmelerinin yine sanal yer değiştirme vektörleri olarak ifade edilmesi gerekiyor. Bunun için öncelikli olarak kuvvetleri ve torku yazabiliriz. Tork bu şekilde de gördüğünüz üzere eksi z yönünde oluyor. Saatin dönüşünün eksi Z olacak. 100 Newton'luk kuvveti yazabiliriz. Elbette kuvvetin doğrultusu bu yöne doğru olduğu için sizin yatayla yapmış olduğu açıyı almanız gerekecek. Bu açı da şu açı, yani 225 derece olacak. Ve FA kuvvetinin doğrultusu da elbette bu verilen ve eksi J yönünde. Bu noktaların yer değişiminin belirlenmesi gerekir. Bu noktanın, çünkü bu kuvvetin etki etmiş olduğu noktanın yer değiştirmesi, yine bu kuvvetin etki etmiş olduğu noktanın yer değiştirmesi ve bu 3 numaralı uzvun açısal yer değiştirmesinin vektör olarak gösterilmesi gerekiyor. Bunun için daha önce de yaptığımız gibi mekanizmanın hareketlendirilmesi gerekiyor. Örneğin bu uzuv bu konumdan bu konuma gelecek olursa 3 numaralı uzvun açısal yer değiştirmesi bu halde olacak. 4 numaralı uzvun da çizgisel yer değiştirmesi burası olacak. Bu durumda bu yer değiştirme vektörlerini yazmak için eğer biz bu mekanizmada bu konumun yer değiştirmesini, ki bu FA noktasının yer değiştirmesiyle aynı olacak. Çünkü bu nokta aynı uzuv üzerindeki bir nokta olduğuna göre, öteleme yaptığına göre her noktanın yer değiştirmesi aynıdır. Dolayısıyla del R2 vektörü, yani FA kuvvetinin sanal yer değiştirmesi del R2 olacak. Ve 3 numaralı uzvun sanal açısal yer değiştirmesi şu konumdan şu konuma geldiğine göre bu yönde olacak. Ve 4 numaralı uzvun da yer değiştirmesi şu konumdan şu konuma geçiş olacak. Buraya da del R4 dedik. Bunların vektörel olarak ifadesine gelecek olursak del theta 3 için, ki burada gördüğünüz gibi saatin dönüşünün ters istikametinde dönüyormuş. Del theta 3 bunun büyüklüğü ve yönü. Aynı şekilde bu vektörün büyüklüğünü del R2 olarak kabul edelim. Del R2 vektörünün büyüklüğünü del R2 olarak kabul ettik. Yön olarak da eksi y yönünde gördüğünüz gibi. Ve bu vektörü yazacağız. Bu vektör ise burada da gördüğünüz üzere del R4 vektörü olsun. Del R4 vektörü. Bunun büyüklüğü ise del R4 olsun. Açısal konum ise burada da gördüğünüz gibi bu açıda 45 dereceydi. Çünkü bu yönde.
Elbette X bileşeni ve Y bileşeni olacak. Gördüğünüz gibi bu kuvvetleri ve torkun vektörel olarak ifadelerini yazdık ve yer değiştirmelerin vektörel olarak ifadelerini yazdık. Bunları genel denklemimizde yerine yerleştirecek olursak gördüğünüz gibi bu skalar çarpım bu, bu ve skalar çarpım bu değer, bu ve skalar çarpım bu. Burada da gördüğünüz gibi KK ile skalar çarpımı yapılırsa 1 çıkacak, J, J ile yapılırsa 1 çıkacak. Buradaki I ile I'yi çarptığımızda yine 1 çıkacak. I ile J'yi çarparsanız 0 çıkacak. J ile I'yi çarparsanız 0 çıkacak ve J ile J'yi çarparsanız da 1 çıkacak. Bu çarpım işlemlerini gerçekleştirip eğer düzenleme yapacak olursanız tam denklemimiz bu olacak. FA çarpı del R2, 100 çarpı del R4, eksi 10 çarpı del theta 3. Biz FA kuvvetini bulmaya çalışıyoruz. O halde bu denklemin her iki tarafını del R2'ye bölebiliriz. Eğer del R2'ye bölecek olursak her iki tarafını ve sadeleştirme işlemlerinden sonra elde etmiş olduğumuz denklem şu hale dönüşecek. Bu elde etmiş olduğumuz denklemde şu oranları bulmak istiyoruz artık. Bu oranları belirlerken de yine vektör devre denklemlerini kullanabilirsiniz ya da ani dönme merkezleriyle hız analizini yapabilirsiniz. Bu iki yöntemden bir tanesini seçebilirsiniz. Elbette en kolay olan yöntem aslında ani dönme merkezleri. Vektör devre denklemlerini yazacak olursanız elbette vektör devre denklemlerinin nasıl yazıldığını bilmeniz gerekiyor. Bunun için de özellikle daha önceki videoları seyretmenizi tavsiye ederim. Böyle bir vektör devre denklemi yazabiliriz. Bu vektör R2 vektörü artı AB vektörü eşit olmalı OC vektörü artı R4 vektörü şeklinde yazmak mümkün. Böyle bir vektörü denklemini yazacak olursanız yani şu vektör artı bu vektör eşit olmalı şu vektör artı bu vektöre. Buradan x ekseni bileşenlerini yazdığınızda theta 3 ve R4 değişkeni söz konusu. Theta 3 ve R4 değişkenine göre eğer bu denklemde türev alacak olursanız da sanal yer değiştirmeyi bulacaksınız. Theta, del theta 3 ve del R4 sanal yer değiştirme. Bu eğer oran olarak yapacak olursanız da del theta 3 bölü del R4 oranı eksi kosinüs 45 bölü AB çarpı sinüs theta 3 çıkıyor. Verilenleri ve bulunanları yerine yerleştirecek olursanız elbette burada theta 3'ü biz kolaylıkla bulabiliriz verilenlerden yola çıkarak. Theta 3'ü 338 derece olarak bulunmuş. Bunu yerine yazdığınızda da del theta 3'ün del R4'e oranını 31.46 olarak bulmak mümkün olabiliyormuş. Aynı şekilde x ekseni üzerindeki bileşenleri eğer yazacak olursak elbette burada R2 değişken, theta 3 değişken ve R4 değişken.
Bu değişkenlere göre türevini alacak olursanız del R2 olacak. Sinüs teta'nın türevini alacak olursanız kosinüs teta 3 çarpı del teta 3 olacak. R4'ün türevini alacak olursanız da del R4. Bu denklemde düzenlemeleri yapacak olursanız da del R2'nin del R4'e göre olan oranı artı AB çarpı kosinüs teta 3 del teta 3'ün del R4'e göre oranı eşittir sinüs 45 çıkıyor. Ki biz del teta 3'ün del R4'e göre oranını biliyoruz. Bu oran ise şurada bulmuştuk bunu hatırlayacağınız üzere. Bu oranı eğer burada yerine yerleştirecek olursak denklemimiz del R2'nin del R4'e oranı şeklinde düzenlenebilir. Buradan da del R4'ün del R2'ye göre oranı 0.959 çıkıyor ki zaten bu oranı biz bulmaya çalışıyorduk. Bakın şu oranı çalışıyorduk. Bir de del R3'ün del R2'ye göre olan oranını bulacaktık. Madem del R4'ün del R2'ye göre olanını buluyorsak bu denklemden del R4'ü şu denklemde ne yapabiliriz? Yerine yerleştirebiliriz. Eğer del R4'ü bu denklemde yerine yerleştirecek olursak buradan da del theta 3'ün del R2'ye göre olan oranını bulabiliriz. Del R3'ün del R2'ye göre olan oranı da 30.17 çıkıyor. Bu iki oranı bildiğimize göre del R4'ün del R2'ye göre olan oranı ve del theta 3'ün del R2'ye göre olan oranını bildiğimize göre bunları denklemde yerine yerleştirirsek de FA kuvvetinin 397.7 Newton ve aşağıya doğru olduğunu görüyoruz. Sanal hız oranlarını belirleyeceğiz. Bu problemimizdeki sanal hızları belirlemek için ani dönme merkezlerini öncelikle belirleyelim. Ani dönme merkezi 1, 2 artı eksi sonsuzda ve x ekseni boyunca olacak. Ani dönme merkezi 2, 3 bu nokta. Ani dönme merkezi 3, 4 burası ve ani dönme merkezi 1, 4 ise kayma eksenine dik artı eksi sonsuzda olacak. Bu problemimize baktığımızda ani dönme merkezi 2, 4 ve ani dönme merkezi 3, 2'yi kullanacakmışız gibi gözüküyor ama burada tüm ani dönme merkezlerinin ortak noktalarının aslında 3 numaralı uzvu üzerinde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ani dönme merkezi 1, 3'ü bulmamız bu oranları belirlememizi sağlayacak demektir. Çünkü 2 numaralı uzvun ortak noktası ve 4 numaralı uzvun ortak noktası 3 numaralı uzvun üzerindeki bir noktayı ifade eder. Bunun için de ani dönme merkezi 1, 3'ü bulmamız gerekiyor. Ani dönme merkezi 1, 3'ü bulmak için de ani dönme merkezi 1, 2 ve 2, 3 doğrusu ve ani dönme merkezi 1, 4 ve 3, 4 doğrusunun üzerinde ani dönme merkezi 1, 3 olacak imiş. Bu doğruları uzattığımızda yani ani dönme merkezi 1, 2 ve ani dönme merkezi 2, 3'ten geçen doğru Ani dönme merkezi 1-4 ve ani dönme merkezi 3-4'ten geçen doğru kesiştikleri yer ani dönme merkezi 1-3 olacak. Bu ne demekti? Bu ani dönme merkezi 1-3 sanki 3 numaralı uzuv bu eksen etrafında dönüyormuş olarak kabul edilebilirdi bu verilen konum için. O halde şöyle bir uzvumuzun olduğunu ve bu uzvun da bu ani dönme merkezi etrafında anlık olarak döndüğünü kabul edebiliriz. Ve dönüş yönü olarak da bu yönü seçelim. Hiç önemli değil. Del theta 3 dot dersek R2'nin sanal hızının bu yöne doğru olduğunu görüyoruz. R2'nin sanal hızının bu yöne doğru olduğunu ve R4'ün sanal hızının da bu yöne doğru olduğunu görüyoruz demektir. Del R4 ve del R2. O halde del R2 dot bu yöne doğruysa ve del R2 dot'ı biz kolaylıkla bulabiliriz. Nasıl olacak? Bu mesafe çarpı açısal hız. Açısal hız del theta 3 demiştik. Dik mesafesi ise A'dan ani dönme merkezi 1-3'e olan mesafe. Şu mesafe bize elbette yarıçapı veriyor demektir. Şu eksen etrafında dönme olduğuna göre. Yine 4 numaralı uzvun buradan del theta 3'ün del theta 2'ye oranını bulabiliyoruz. Yani şu oranı doğrudan gördüğünüz gibi bulduk. Del R4 için olan hızı yine kolaylıkla yazabiliriz. Çünkü şu mesafe çarpı del theta 3 bize del R4'ü verecek demektir. O halde bu mesafe B'den I3'e 1-3'e olan mesafe çarpı del theta 3 açısal hızları. Buradan da biz del theta 3'ün del R4'e oranını buluyoruz. Madem bu oranları biliyorsak, bunları birbirlerine eşitleyecek olursak da del R4'ün del R2'ye oranını bulabiliriz. O da del R4'ün del R2'ye oranı 0.97 çıkıyor. Bu bulmuş olduğumuz değerleri denklemde yerine yerleştirecek olursak elbette del theta 3 dot del R2 dot bunu da yerleştirecek olursanız elde etmiş olduğumuz sonuç 397.07 ton şeklinde oluyor. Bu yine cevap olarak aşağı doğru görüyoruz. Bu değere de yaklaşık olarak yine bulduğumuz değere eşit olduğunu söyleyebiliriz. Elbette burada küçük hatalar olabilir. Bu hatalar ise ölçüm ve çizimden kaynaklı hatalar olacak demek. Dolayısıyla burada da gördüğünüz gibi aynı problemi iki farklı yöntem çözdük. Aynı sonuçları elde ettik.